Hazır mısın M iki Family? Haydin, haydin, haydin. Aha, aha.
Kalkın kalkın.
Hepinize merhaba M iki Family, ben Muhammed.
Ben de Musa. Bugün evimize kadar giren Squid Game dizisi var ya, o lanet olası bir dizi. <laughs> Dünyada popüler olmuş. Biz de dedik ki biz bunun TikTok videolarına bakalım. Bakalım güzel videolar mı yoksa cringe videolar mı çekmişler?
Ama bir dakika. Videoya like attınız mı bu arada?
Ama bir dakika.
Videoya like attınız mı?
He, attılar mı?
Atmışlar, tamam. Buradan çıkan Instagram adresimizden de bizi takip ettiyseniz başımızın tacısınız. O halde videoya geçelim.
Hadi hop video.
O video.
Tamam. Ortaya koydum.
Tamam, orada. Burada gözünü ayırma. Sakın gözünü ayırma.
Ortada.
Ortada. Başta.
Orada. Orada. Ortada.
Tam ortada.
Ortada. Hala ortada.
Tam ortada. Ortada iki numara.
İki. İki, iki numara.
iki numara. Burada durun. Burada videoyu durdurun. Siz de yorumları yazın.
Siz de yazın.
Hemen yorumları yazın. Kaç numarada? Hemen.
Evet. dört, üç, iki, bir.
iki numara.
Helal.
İşte bu. Kaçmaz kaçmaz. Hele işin ucunda para varsa bizden kaçmaz.
İki diyenler bildi.
Kaçmaz.
Arkadaş paket bırakmışlar da hiçbir şey
Ya bırak ya bırak.
Ya bırak Berk ya. Ya bırak bizi yeme ya. Ya kardeşim yeme bizi ya.
Harbiden ha.
Allah Allah. Neyse dur bakın videonun sonunda neler olacak.
anlamadım. Ne olduğunu anlayan var mı? Bu ne Allah aşkına? Ay.
Aha.
Ya Berk bırak ya. Bizi yeme ya. Allah ya.
Bırak ya harbiden.
Kapının önüne bırakmışlar da bilmem ne bilmem ne.
Allah Allah ya.
Evde dört yemek tencere varken gizli gizli noodle yapıyorum. Eh geldi. Oo o ne ki, o ne ki? O ne ki? Ben böyle yapsam var ya annem o terliği ağzıma sokar. Öyle fırlatmakla bırakmaz.
Evet.
Aga be, yazık be.
Allah be.
Yapılır mı bu ablamıza be? O da sizin gibiydi be. O da sizin gibi garibandı, gariban.
Garibanın yüzü gülür mü?
Bu her zaman bu dünyada iyi insanlar kazanır. Bakın bunu unutmayın.
Oh iyi oldu.
Nasıl geriliyorum şu an? Nasıl geriliyorum biçim? Dizi izlerken bu kadar gerilmedim ha. Bayağı geriliyorum şu an. Dur devamını merak ettim. Ölecek mi abla? Abla ölmesin. Tamam.
Abi.
Hayır! Aga be. Ulan az prodüksiyonlu Netflix'e kaçak girmişimdir karşıma çıkan Squid Game dizisi.
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Ee, anladım.
Ne? Ne diyor burada?
Yani kaplumbağanın hani sırtı şey ya.
Ha, koruyor.
Kabuklu aynen koruyor. O adam da gelip onu arabayla atıyor. Ne saçma bir video.
<laughs>
Ben ikna oldum. Ben yaşlı amca olduğunu ikna oldum.
Başarılıydı. Ben sola attı, sola. Sola.
Sonra... <gasps> Gitti.
Aga benim yüzümden ya. Ben sol dedim.
Evet. Ne alaka lan, video zaten çekilmiş.
Kusura bakma kardeşim. Kar. <laughs> O çok küçük değil mi ya?
Oy. Evet.
Daha küçüğünü yapsaydın kardeş.
Ha.
Oo, başarılı.
Nasıl yapmışlar? Aynen.
<laughs>
Lan köpekleri niye yaptırıyorsunuz şöyle şeyleri? Lan oğlum.
Eyvah.
Eyvah.
Uh, me. Whoa. I just wanna lie.
<laughs> Parodisini yapmışlar.
I just wanna lie.
<laughs>
I just wanna lie. Lie. I just wanna lie. I just wanna lie. Wobble out the spot, no dance, not jump.
Oğlum burası çok iyi olmuş lan.
Sip a drink and it got me in a trance. Take the money, baby, I don't wanna dance. I just wanna lie.
<laughs> Oğlum o saç detayı öyle. <laughs> Saç detayına bak, saç saç. Şuradaki... <laughs>
<laughs> Oha.
Oğlum bunu nasıl benzetebiliyorsunuz ya?
Böyle mi çekilmiş lan?
Emek vermiş ha, cidden emek.
İçine üç tane elbise mi giymiş?
Ha, içine üç tane bir şey ama bir şey değil mi bak? Bazı TikTok videolarını böyle görünce basit sanıyoruz ama işte kamera arkasında böyleymiş.
Ama bu hak ediyor, on milyon like almış.
Ha, o milyon like almış, cidden hak etmiş. La!
Sen ölmedin mi oğlum?
Ali senin burada ne işin var la?
Ne işin var lan, sen yaşıyor mu? <laughs>
Bir de vlog çekmiş, TikTok atmış.
Bak geziyorsun ha.
Aga öteki dünya ne kadar güzelmiş ya öyle.
<laughs> Tamam lan, abartma.
Tamam tamam.
Ha, uyanık. Sen de videoda öyle yapmıştın çakmakla.
Evet.
Düzgün oyna lan oyunu. <laughs> Şu çakma. Ne güzel vurdu lan öyle.
Tamam. Güzel çıkardın. <laughs> Ulan ya.
Ayda.
Üh!
<laughs>
Abi vur beni, vur vur. Direkt vur. <laughs>
Direkt vur beni, direkt. Bence de en mantıklısı.
Bence de. O neydi lan? Aha. İşte o kart. Her şeyin başladığı o kart.
I just wanna lie.
Ben direkt oyunda buldu lan bu.
Not a little bit, nah. Who did it? Uh, me.
Güzel video.
Abla sen bize diziyi yaşattın resmen be.
Helal olsun.
Ayda. Sen şimdi sol atla bak. Sol atla.
Evet.
Sol sol sol. Ayda bu da gitti.
Hayda.
Sağ sağ sağ. Sağ sağ. Ayda bu da gitti.
Bu da gitti.
Sen de sol atla. Sen sol atla. Çapraz git çapraz. Sol. Ayda bu da gitti.
İkinci sezon böyle mi olacak lan?
Oha. Hocam iki sezon düşünsene hepsinin takım elbisesi böyle yeşil.
Böyle ama.
Güzel olurdu ha bence. Değişiklik.
Bence de.
Bak diziye değişiklik getirin abi. İkinci sezonda aynı şeyler olursa bak dizi izlemem ben. Şu an şekerin yapılışını atıyor. Tamam mı? Toz şeker katıyor. Ondan sonra onu eritiyor, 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 eritiyor.
Bayağı.
Böyle sıvımsı bir hale geliyor. Aynen bu şekilde hale geliyor.
Hı.
Ondan sonra birazcık karbonat katıyor.
Hı.
Rengi bu hale geliyor. Döküyor, tamam mı bak? Döktü. Ve bu kadar kusursuz oluyor. Lan ben yaparken niye böyle kusursuz olmuyor? Vay be kral be. Kral be.
Kral sen.
Parayı parayı buldum tabii, böyle jilet yaparsın kendine. Sen var ya abi, adam parayı buldu, bakın nasıl jilet yapmış kendine. Karizmasının tipini düzeltmiş. Yakışıklı gelmiş bak, insan para gelince bir yakışıklı gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi Squid Game TikTok videoları bu şekildeydi.
İkinci sezonun gelmesini istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz.
Ya sana bağlı her şey.
Evet, belki bana aynen.
Her şey sana bağlı.
<laughs>
<laughs> Ama siz yine de like atmayı unutmayın. Ve bizi daha yeni görmüşsünüz, aşağıdan kanala abone olup zil tuşunu açmayı da unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sadece gün güle güle.
Güle güle.
Bay bay.
Bay bay.
Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Ay burada iki tane video bıraktık. Onlara gidin. Selamünaleyküm.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this.
Selamünaleyküm.
You know, I spit it.